Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle oyun oynayacağız.
Evet, bugün ailece size hep birlikte merhaba diyoruz. Babamız da yanımızda.
Merhaba.
Nay Bey. <laughs> Evet.
Kızımla bugün ağaç evimizi yapacağız. Değil mi Cemruş?
Tabii ki Buse Hanım'la birlikte de.
Buse de kızımla.
Ama Buse Hanım pek istekli değil.
<laughs> Hiç benim yaşım çok
<laughs>
Açalım.
aynı benim yaşıma hitap ediyor.
Evet.
Olsun canım. Cemre Hanım için merasim düzenliyoruz, tamam mı anneciğim?
Ama ben böyle şeyler yapmayı seviyorum.
Hadi bakalım. Sen küçükken çok seviyordun maket ev yapmayı. Hatta Buse'nin bir tane mimarlık eseri vardı, değil mi?
Çok ama çok bozuluyordu ya. Çok hızlı bozuluyordu. O yüzden ben hani bir parçayı takarken diğeri bozunca ben yapmaktan vazgeçtim. Sonra yapmadım.
Gösterelim evimize. Şöyle. Çok güzel bir ev arkadaşlar.
Bir de denizi var.
Evet.
Deniz var.
Yine böyle bir maket evimiz daha var ama onu göstermeyeceğim. Sürpriz olsun. Şu anda bunu açacağımız için bunu gösteriyoruz. Biz çok beğendik. Cemre de çok beğendi. Şimdi hep birlikte yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir ev olacak. Hadi bakalım.
Suda bir şey var.
Buradan
Nerede?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz bitti. Şöyle gösterelim. Tıpkı buradaki gibi bir ev oldu. Biz yaparken çok keyif aldık arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli bir evdi. Ama gördüğünüz gibi bazı parçaları tam yerleştiremedik. Çünkü sabit durmuyorlar. Şuradaki tekerleğe bir bağlantı ipi oluşturacağız. Çünkü oradaki çok sağlam durmuyor. Onun burada yeri var. Takacağız. Diğer şu çocukları da ufak bibloları da buraya sıvı bir yapıştırıcıyla yapıştırarak koyacağız.
Yapıştırıp
Çünkü bu şekilde sabit durmuyor arkadaşlar. Her seferinde düşecek ve kaybolup gidecek. O yüzden biz onları yerine yapıştırarak sabitlemeyi uygun bulduk. Gördüğünüz gibi evimiz bitti. Çok keyif aldık.
çok güzel oldu.
Çok da güzel
Ağacı
Evet, çok
oldu.
kurdum.
güzel oldu.
Cemre evini çadırına koyacak. Ben de ona güzel bir led yapacağım arkadaşlar. Daha da güzel olacak. Biz bile beğendik. <laughs> Hayal dünyamızı geliştiren bir ev oldu gerçekten.
Çok güzeldi.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bizim gibi keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu
Abone olmayı,
Videolarımızı
beğenmeyi
videoyu
beğenmeyi.
Beğenmeyi, açmayı unutmayın.
ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevdiklerinizle videolarımızı paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.